Sınav kaygılarının tetiklediği o düşünceler var ya, sınavla karşılaştığımız anda bir bacadan tüten duman gibidir. Derviş demiş ki, ya gençler ben bugüne kadar sakalımla barışıktım. Bugünden itibaren sakalımla yabancılaştım. Ya ben bütün gece bunu düşünerek uyuyamadım, uyuyamadım. O yüzden söyledim ya, şu kırmızı burnumuza takılmamızın sebebi işte bu yanlış nefes yüzünden. Eğer doğru nefes alırsak emin olun sınavda başarılı olmama şansımız yok. Peki doğru nefes ne? Söyleyeyim. Evet, sizler de sınav öncesi öyle çok da önemli olmayan şeylere kafanızı taktığınız zaman bütün gece uykusuz kalırsınız. Benden söylemesi. Aklımıza takılan o tür sıkıntılardan kurtulmak için sınava oturmadan önce burnumuzdan derin nefes alacağız ama... Ne? Şimdi alacağız derken nefesi nasıl alıyoruz? Orada hata işte. Nefesi nasıl alıyoruz? Herkes diyor ki burnumuzdan. Hayır, bazıları ağızdan alıyor. İyi de burnumuzdan aldığımız nefesi nereye dolduruyoruz? Duyar gibi ciğerlere. Evet ama işte burada bir hata var. Çoğunlukla insanlar şuraya nefesini alıyor. Peki biz nasıl alacağız? Bununla komple şuraya dolduracağız.